Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bilindiği gibi Tasin, Mim, Tasin ve Taha diye huruf-u mukattalar var. Bu arada yani huruf-u mukattaların Fatiha'ya işaret ettiğini bir videomuzda uzun uzun açıklamıştık. Şimdi de huruf-u mukattaların surelerdeki anlamlarına diyelim geleceğiz. Ve bunlarla başlıyoruz. Yani Tasin, Mim, Tasin ve Taha. Çünkü bunlar gayet net. Öyle diyebiliriz. Şimdi bakın öncelikle şimdi Taha suresi şurada yirminci sure. Şuara, Neml ve Kasas. Şimdi Tasin, Mim, Tasin, Tasin, Mim. Bunlar peş peşe, Taha da burada. Bir de bu Tasin, Mim, Tasin, Tasin, Mim. Bunların peş peşeliği dikkat çekici yani. Bir ikincisi de şimdi şurada mesela Şuara suresinde Tasinmim diye bakın başlıyor. Şimdi bakın bunların her birinde böyle bir başlangıçtan sonra Musa'dan bahsediyor. Ve Musa'nın da ilk Tur-i Sina'da Allah ile konuşması sahnesi var hep. İşte Rabbim Musa Aleyhisselam için zulmetmekte olan kavme git. Bakın işte Harun'u da e, benimle gönder diyor. Bu yani orada geçiyor. İşte Firavun'a gidin, İsrailoğullarını bizimle gönder. Oradan sonra bakın bu on sekizinci ayette Firavun'un konuşması, yani onun yanına gitmişler. Konuşma başlıyor. Bakın bu Şuara suresi de. Sonra Neml suresine bakalım. Bakın Tasin diye başlıyor o da. Bakın hani Musa ailesine şüphesiz ben bir ateş gördüm. O deminki sahnenin bir öncesi bu. Ondan bir haber ısınman için bir kor getireyim. Oraya gidiyor. Ben de koyuna sok. Ayetlerimizi onlara gözlerine sermiş olarak gelince bakın burada kesiyor. Burada birkaç ayet geçti. Ve Musa'dan da çok bahsetmiyor. Ondan sonra Davut ve Süleyman'a geçiyor. Bakın iki ayet var. Ama o olay ve Hazreti Musa'nın biraz bahsetmesi var. Bu zaten Tasin'di bakın. Mim yok burada mesela.
Ondan sonra Kasas, bu T çocukluğundan başlıyor anlatmaya. Ama o yani o Tur Sina'daki sahne var yine. Ailesi de gördü işte ateşi asanı bırak, elini koynuna sok. Şimdi Taha suresine bakalım. Bakın hani bir ateş görmüştü. Ey Musa. Sahndeki nedir? Burada çok uzun geçiyor. Şimdi bakınız. Şimdi Tur Sina demiştik. Tur Sina böyle yazılıyor yani. T ve Sin'de. Ve Tur Sina'da bir sürü sahneler var. Yani ikinci defa bütün İsrailoğullarıyla Tur Sina'ya gitmesi var. O ayrı. Ama bu e, ilk Allah ile konuştuğu ve ateş gördüğü, oraya gidip Allah ile konuştuğu o sahnelerin geçtiği sureler hep bunlar. Ve onların da en çok geçtiği sureler bunlar. Yani bunların dışında bir de Naziat suresi var. Orada bunlardan daha az geçiyor yani. Ve bir de bunların kimisinde Musa çok geçiyordu, kimisinde çok az geçiyordu. Çok az geçtiğinde Tasin diyor sadece. Ama şimdi bir tek bu Taha'da Musa da çok geçiyor. Ama bu ha nedir? Ve niye sadece T? Şimdi bakın Kur'an'da Tur suresinde ve Tur diye Tur'a yemin edilir. Tur Sinin olarak düşünülür. Ondan sonra Tin suresinde ve Tur Sinine. Bu sefer bakın T ve S ile söylendi. Ve o da Tur Sina. Yani Tur Sina hem Ta hem de Tasin diye zaten söylendiği Kur'an'da var yani yeminde. O bakımdan tamam, sadece T da olur. Ondan sonra H gelmiş. H nedir? Bakınız bu e, sure Harun Aleyhisselam en çok geçtiği sure. Taha suresi yani. Ve bir de yani bu tamam Musa Aleyhisselam da çok geçiyor da bakın Ta yetmişinci ayette. Şimdi başka ayetlerde hep Musa ve Harun diye geçer. Bir tek bu Ta yetmişinci ayette Harun önce geçiyor. Harun ve Musa. Hatta kimisi bunu işte kafeye uydurmak için böyle geçti falan diyor.
Halbuki burada yani e, bir vurgu olmuş oluyor. Ha, Harun'dur. Harun Aleyhisselam hem çok geçiyor burada, en çok geçtiği sure. Bir de yani üçüncüsü, şimdi Tevrat'ta altın buzağı Harun'un yaptığı geçiyor. Mısır'dan çıkış bölümünde. Kur'an'da ise Samiri'nin yaptığı geçiyor ama yani sürekli her yerde Samiri'den bahsetmiyor. Samiri'den bir tek bu Taha suresinden bahsediyor. Yani Samiri'nin yaptığı burada geçiyor. Bakın Samiri böylece heykel yaptı. Ve bakın Harun da onları yani durdurmaya çalışıyor. Ondan sonra senin derdin nedir ey Samiri diye, yani bu bayağı mevzu ediliyor burada. Ve bakın Sin'in niye geçmediği de iyice anlaşıldı. Çünkü Sin geçse bu sefer Samiri de karışacak işin içine. Şimdi sadece Ha geçtiği zaman Harun olmuş oluyor ve e, aynı zamanda da demiştik. Harun'un yani aklandığı sure bu. Ve böylece bakın büyük bir anlam oluşuyor yani ve efendim hocam böyle zorlama bir şey değil, gayet rahatlıkla yani. Şu harfte zaten hemen ilk başta Tur ismini çağrıştırır. Ve zaten o surelerde hemen onun geçtiği görülüyor. E, Kur'an'da bu harflerin ta diye veya tasin diye kullanımı var yani açılım olarak. E, Harun'un o derece vurgulanması var orada. Ve büyük bir anlamı da var. Bu budur diyoruz.